Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere tabletimi tanıtma videosu çekeceğim. Her yerini, içini, dışını, her yerini güzelce tanıtacağım tabletimin arkadaşlar. Evet, Allah pardon. Arkadaşlar ilk öncelikle şu dosyalarımdan başlamak istiyorum. İlk önce şu dosyamla başlayacağım ben. Şöyle girdim. Burada çok az bir şey var. Saat ve do. Do o. O kadar arkadaşlar. Öbür şeyime giriyorum. Yani şu klasöre giriyorum. Allah şu klasöre giriyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim. İşte bu klasöre gireceğim. Hemen girdim. Burada takvim var. Kişiler var. Pardon. Pardon, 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 pardon. Hemen devam ediyorum. Takvim var. Galaxy Store var. Dosyalarım. Tam söyleyemedim onu. Boş verin. Dosyalarım. Bu ne? Bilmiyorum. Şundan bahsediyorum. Ne olduğunu pek bilmiyorum. Arkadaşlar öğrenip geldim. Adı OneDrive. <laughs> Söyleyemedim pardon. OneDrive'mış. <laughs> Yine söyleyemedim galiba, bilmiyorum ama neyse. Hava durumu şey mi? Değişik bir şey, bulut bulut bir şey var. Bilmiyorum. Gmail var. Gmail. Ayarlar var arkadaşlar. Silinmiyor tabii ki de. Ve de son olarak kişiler var. Buradan da çıkıyorum. Arkadaşlar burada da YouTube var. Herkesin vazgeçilmez uygulaması yani diyebilirim. Galeri var. Galerim için göstereyim mi size? Göstermeyeyim değil mi? Boş ver, boş ver. Burada YouTube Studio var. YouTube Studio var. Şöyle bakın. Durun. Burada YouTube Studio var. Burada Play Store var. Google. Asıl Google bu. Bu demek. <laughs> Konuşamadım. Var. Burada kamera var. Ay pardon, pardon, pardon. Video Maker var. Ve Cut Paste Photo. <laughs> Arkadaşlar pardon. Durun. Video editleyici. Ve burada da fotoğraf kesme uygulamam var. Bununla sizlere güzel güzel şeyler yapıyorum. Ne onunla da videolar hazırlıyorum arkadaşlar. Burada da Among Us. <laughs> Among Us diyorum ben. Normalde adı Among Us ama ben Among Us diyorum arkadaşlar. Among Us var. Tabii ki de kaldırmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu sefer çok kısa olacak. Şöyle bir sizlerle bakınıp bir oyun yüklesek mi? Hadi gelin birlikte bir oyun.
Play Store'ya giriyorum. Evet, şuradan çekelim. Az önce bir şeyler <laughs> yüklemiştik size bu videoyu çekebilmek için. Ben hiç ne yükleyeceğim bilemiyorum. O yüzden oyunlar yazacağım arkadaşlar. Yazdım. Aa, boyunlar yazmışım. Neyse. Bir şey olmaz. Bakalım. Burada değişik değişik oyunlar var. Ne olsa. El vurmacı oyunu. Değişik, seviyorum bu oyunu arkadaşlar. Bu oyunu yükleyeceğim şimdi. Arkadaşımla belki birlikte bugün oynarız. Bakalım başka neler var. Ay, bu oyunu eskiden çok güzel oynuyordum. Seviyorum da hala ama şu anda yüklemek istemiyor canım. Bakayım neler var. Güzel oyunlar var bayağı arkadaşlar. Değişik değişik oyunlar var. Hayır hayır, bebekler içinmiş. <laughs> Hayatta yüklemem. Bakayım neler var başka da. Bayağı güzel şeyler var aslında yukarıda ama biraz hızlı geçtim sanki. Vurmacı oyunumuz yüklenmemiş daha. Onu bir bekleyelim. Mi? Beklemeyelim ya. Bir başka oyunlar yükleyelim. Bu ne? Değişik olmuş. Yok ama. Vurmalı değişik bir oyun istemiyorum. Bakayım, durun, çok fazla geçtim. Aa, yüklenmiş. Şimdi bir oyun daha yükleyelim. Bence. Evet. Burada da değişik. Ay, çok hızlı mı geçtim bilmiyorum ama. Ay, matematik oyunu hayatta yüklemem. İğrenç zaten de. Oyun ya. Niye matematik oyunu yükleyeyim ki? Bunlar da. Bakınıyorum. Ya pek de güzel oyunlar yok. Oyunlar yazınca güzel oyunlar çıkmıyor arkadaşlar. Siz istediğiniz bir oyunun adını yazın. Oyunlar yazınca hiç güzel <laughs> oyunlar çıkmıyor bence. Ha, şu piyano oyununu seviyorum. Yüklemek istiyorum da. Bence şu anlık bu kadar oyun yeter arkadaşlar. Çıkıyorum. Evet, şurada bir oyunumuz yüklenmişti. Arkadaşım da yanımdaydı. Birlikte oynayalım mı diye sordum. İstedi. Şimdi biz de birlikte oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuz açılsın. Evet, açtım arkadaşlar. İki kişilik oyuncuları. Evet, herkes elini seçsin. Bakıyorum güzel bir el. Güzel. Bakıyorum bu el çok güzelmiş. Ben bunu seçtim gitti. İşte bu.
Ya. Ya. Arkadaşlar vurdu. Vurdu. Ah be. Ya ne güzel vuruyordum. Ha, kaçıyorum. Ya. Hadi hadi ya. İşte bu. Kilitledim seni. <laughs> Çekilme hakkı kazandı ve çekilmedi. Oley! Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Bir kere daha oyunu oynayalım mı? Bence oynamayalım arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun yükleyelim. O zaman hemen ben oyunlar yerinde görüşüyorum sizinle. Ne güzel oldu. Evet, geldim. Aa, yeni oyunumuz da yüklenmiş. Bir kere de bu oyunu oynayayım. Bir iki kere falan. Bir iki kere oynayacağım. Hemen play diyorum ve No, no, no. <laughs> Arkadaşlar hemen oynayacağım. Bir 3 4 yok, oynamayacağım. Oynayacağım dedim ama oynamak istemedi canım. Şimdi son bir oyun daha yüklesek mi? Yok. Bence bir daha oyun yüklemeye. Arkadaşlar tabletimi ben size daha baya baya tanıttım. Şunları da hemen koyayım. Yeni bir klasör oluşturalım. Evet. Hatta videoyu kapatmadan önce klasörümün rengini de seçmek istiyorum. Rengarenkten geliyorum. Ve açık pembe. Açık mor. Mor mor çok güzel. Tam açık mor istiyorum. Bakayım nasıl bir mor var. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Tabletimi, evet Ela'nın tableti yazıydı gördüğünüz gibi tabletimi tanıttım. Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.